Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben sizler için en kaliteli içerikleri çekmeye çalışıyorum sürekli. YouTube hayatıma başladığımdan beri yaklaşık bir buçuk senedir e, sürekli en kaliteli içerikleri çekmeye devam ettim. Ve sizlerin bana verdiği destek devam ederse eğer ben de sizlere bu güzel videoları çekmeye devam edeceğim arkadaşlar, sizlerin sayesinde. Şimdi bugünkü videomuzun konusu şu. ParamOLSUN sitesini biliyorsunuz. Bu site yaklaşık iki sene yedi aydır devam ediyor. Yani yaklaşık üç ay üç senedir devam eden bir para kazanma sitesi arkadaşlar. Ama nasıl para kazanma? Yatırımlı değil, yatırımsız değil, hiçbir şey değil arkadaşlar bu. Görev yaparak para kazanmak. Instagram'da takip ediyorsunuz, para kazanıyorsunuz vesaire. Peki arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi ben en baştan tanıtayım sizlere. Bunun da linkini aşağıya koyacağım zaten. Görevi üzerine al dediğiniz zaman böyle Instagram vesaire bugün daha fazla neyse. Burada arkadaşlar e, içeriğine girdiğiniz zaman anlarsınız zaten siteyi. E, para çekim kanıtlarını da göstereyim ben sizlere. E, bu site arkadaşlar artık globallaşmış, globalleşmiş. <laughs> Bir cümle kuramadım. Bakın çektiğim paralar da burada on, on altı, on dokuz, on lira falan, altmış lira falan kazandım ben bu siteden. Peki bu siteyi gördüğünüz gibi işte Instagram'dan takip ediyorsunuz, beş kuruş kazanıyorsunuz, on kuruş kazanıyorsunuz vesaire. YouTube'dan video izliyorsunuz falan, elli kuruş falan geliyor. Peki bu siteye arkadaşlar para, e, biz nasıl reklam vereceğiz? Kendi Telegram adresimizi, Instagram adresimizi nasıl e, koyacağız? İnsanların görev yapmasını nasıl sağlayacağız? Nasıl takipçimizi çoğaltacağız? Bunların cevaplarını vermek için bir video hazırladım arkadaşlar. ParamOLSUN sitesiyle görüştüm. E, mesela açtım yani yazdım. Dedim ki ben nasıl buraya reklam vereceğim? Nasıl kendi Telegram adresimi koyacağım? Onlar da bana üç yüz altmış sosyal nokta com adresini attılar. Buraya kayıt ol ve gerekli işlemleri yap dediler. Ben de kayıt oldum. E, telefon numaramı girdim vesaire vesaire. Sonrasında arkadaşlar karşıma böyle bir site çıktı. Bakiyeye e, ödül olarak sanırım bir lira veriyorlardı veya iki lira. Sonrasında arkadaşlar burada gördüğünüz gibi görevler vesaire vesaire reddedildi falan filan gibisinden değişik değişik şeyler var. Mağazaya geldim. Dedim ki burada baktım takipçi hizmetleri diyor Instagram'da. Baktım şöyle Instagram e, yüz takipçi deneme paketi on beş lira falan filan gibisinden, iki yüz elli takipçi yirmi dört lira diyor. Dedim ben bunu biraz daha araştırayım. Sonrasında arkadaşlar geldim buraya, ana sayfaya. Buradan arkadaşlar Instagram falan filan gibisinden şeyler var. Geri geleyim, aşağıdakine basayım. Burada Instagram diyor. YouTube diyor. YouTube Premium, Instagram, her şey var arkadaşlar. Burada YouTube'u seçtim. Ben ilk öncelikle yaptığım şeyi göstereyim sizlere. Burada arkadaşlar Telegram kanalım var biliyorsunuz. Telegram'ı seçtim. Sonra geldim buraya, dedim ki kanala üye çekmem gerekiyor benim. Çünkü kanalım var, Telegram kanalım. Sohbet e, kanalım yok, grubum yok. Kanalım var, o yüzden Telegram kanalı üye ol kısmını seçtim. Dedim ki ben buradan yüz kişi istesem nasıl olur? yüz kişiyi davet, e, takipçi istesem nasıl olur diye düşündüm. Burada yirmi lira. Çok ucuz değil mi arkadaşlar? Diğer sitelere bakın. Diğer sitelere oranla çok fazla e, bir yükseklik yok arkadaşlar yani fiyatta. Sonrasında görevi oluştur dedim. Deneme amaçlı.
Ee, ilk öncelikle ama tabii bakiye yüklemek gerekiyor. <laughs> Onu da ben sizlere şöyle göstereyim. Bakiye yükleme kısmına geldim. Burada on dokuz liraya var, yirmi dokuz liraya var, elli dokuz liraya var. İstediğiniz fiyatta var arkadaşlar. Buradan bir tanesini satın al dedim on dokuz liraya. En aşağı indim şöyle. Burada işte kredi kartıyla öde falan filan. Bunu ödedim. on dokuz lira hesabıma geldi. Deneme amaçlı on dokuz lirayla aldım. Ee, size deneme amaçlı belki daha düşük bir fiyat verebilirler. Sonra sayfayı yenileyelim şöyle sizlerle birlikte. Baktım hesabımda on dokuz liraydı. İşte bir lira bir iki lira falan geldi vesaire, onları aldım. Sonra geldim buraya arkadaşlar. Telegram'ı seçtim. Tekrar en baştan Telegram'ı seçelim. Seçtim buradan. Instagram'da seçebilirsiniz. İstediğinizi seçebilirsiniz. Buradan yüz kişi istedim. Ne kadardı yüz kişi? yirmi lira. Görevi oluştur dedim. Ardından da karşıma böyle bir sayfa çıktı. Ee, Telegram kanalımın linkini şuraya koydum arkadaşlar. Sonraki adıma bastım. Ve karşıma böyle bir sayfa geliyor. Buraya Telegram yazdım. Ve yazalım bir şeyler işte, Telegram salla. Buraya bir şeyler yazdık falan filan gibisinden. Sonrasında sonraki adıma bastık. Kendim onaylayacağım. Kaç kişi? Kişi başı yirmi kuruşmuş bak mesela. yüz kişi de yirmi lira, iki yüz kişi de kırk lira, bin kişi de arkadaşlar iki yüz lira harcayabilirsiniz. Telegram kanalı büyütmek isterseniz eğer Instagram'da vesaire daha ucuz fiyatlara oluyor arkadaşlar. Onu inceleyebilirsiniz. Sistem onaylasın veya kendim onaylayacağım falan, onları seçiyorsunuz. Ardından görevi oluştur dediğiniz anda hesabınızdan yirmi lira çekiliyor. Ee, buradaki hesabınızdan. Sonrasında, e, mesela yüz kişi yapmıştık ya. Sonrasında onları nereden takip edeceğiz? Hemen şöyle göstereyim sizlere. Burada Telegram kanalına üye ol diyor mesela. Telegram diye şey yapmışım. En üstteki. En son yaptığım yirmi dört liralık yapmışım. yüz yirmi kişi istemişim. Onay bekleyen diyor kanıtlar yetmiş. E, tamamlanan kanıtlar bir, reddedilen kanıtlar bir vesaire. Onay bekleyenlere geldik. İnsanlar burada benim kanalıma, e, üye olmuş vesaire. Bana şey geldi mesela, bildirimi geliyor direkt, şey geliyor, e, kanıtı geliyor. Buradan baktım bu, e, üye olmuş mu? Evet, üye olmuş. <laughs> Sessiz al falan diyor. Onayladım hemen. Bu kadar basit arkadaşlar. Ama eğer ki bu arkadaş gibi reddedilen kanıtlar, reddedilen kanıtlara bakalım şöyle. Mesela bu arkadaş Lider Kripto diye bir kanala üye olmuş. Benim kanala üye oldum diye atıyor buraya. Yani bu yalancı, dolandırıcı. Anında arkadaşlar reddettim ve kanıtım reddedildi arkadaşlar. Bu kadar basit bir yöntem. Ucuz alabilirsiniz. Instagram'dan da arttırabilirsiniz. Ayrıca ParamOLSUN sitesini de kullanıp para da kazanabilirsiniz. Böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Bana güvenin. Bu site arkadaşlar iki sene yedi aydır ayakta duruyor ve kazandıkça kazandırıyor. Peki nasıl kazanıyor diyeceksiniz. Mesela ben oradan yüz kişi şey yaptım. Ee, yirmi liraydı değil mi bana? İnsanlar onu, e, görev ParamOLSUN kısmından görev yaptığı zaman, e, on kuruş kazanıyor sanırım. E, adamların yanına kişi başı on kuruş yirmi kuruş kar kalıyor. Onlar da bu yöntemle para kazanıyor arkadaşlar. Her şey yani karşılıklı. Hem bu sebeple de arkadaşlar insanlara para kazandırabilirsiniz, sevaba da girersiniz. Çok basit yöntemler var para kazanmak için. Alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın, anında haberiniz olsun. Bir sürü içerikler paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.